Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kettle'daki, çaydanlıktaki kireç ve sararmalarda çamaşır sodası ne kadar etki eder diye bakacağız. Bundan iki video önce banyoda kireçlerde çamaşır sodasını göstermiştim. Ondan sonra yazanlar da vardı. Ben de düşünüyordum zaten. Hani oradaki kireçleri çıkarttıysa şuradaki kireçlerde etki eder mi? Normalde ben işte böyle çaydanlıktır, kettle'dır, öyle kireçleri limon tuzuyla çıkartıyorum. Onu da göstermiştim zaten. Ama neden olmasın dedim. Gittim ben yine cezvede çok hafif vardı. Çok hafif olmasına rağmen çıkarttı. Kettle ve çaydanlıkta da biraz var. Yani çaydanlığı çok fazla kullanmıyorum ben. Ondan dolayı da çok fazla kullanmadığım için onda yok ama üst tarafında sararmalar olmuş. Şunu bir göstereceğim, sonra onları göstereceğim. Kettle'da su ısıttım da ocakta uygulama yaparken su hemen kaynasın diye. Bakın şunun içinde vardı ama öncesini çekmedim. İşte öyle bir hata yaptım. Şu kısımlar falan, hani kahvenin yapmış olduğu kireçleri düşünün. Kahve tortularını düşünün. Onu hemen çıkarttı bakın bu durumda. Yani ne kadar beklettim. Ben onu koydum. Makinesinde kaynattım. Sonra baktım ki yarım saat. Böyle başta çıkartmamış gibi geldi. Ha, dedim ki etki etmiyor diye. Ondan sonra süngerle şöyle bir yapayım dedim. Yıkayayım dedim çamaşır sodasını. Ay bir baktım gitti kireç. Yine ben şok. <laughs> Gerçekten. Yani bu çamaşır sodasıyla ben daha ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hiç böyle aklım şey yapmıyor. Onda durmuyor yani böyle. Böyle çamaşır sodasıyla ilgili bir şeyler oluyor nedense. Bir de soruyorsunuz bana nasıl böyle bulabiliyorsun diye. Ben böyle şeylerde düşünmem. O anda mesela bir şey yapıyorumdur. Aklıma gelir. Aklıma geldiği an alırım, uygularım. Yani ben onun peşini bırakmam. Etki ettiğini gördüğüm zaman da hemen paylaşırım. Çünkü benim için gerçekten çamaşır sodası yağlarda da kolaylık, <laughs> banyo kirecinde de kolaylık oldu. Bakın şimdi bu sararmaları falan soruyorsunuz ya. Doğal böyle sarılıkları alan şeyler var. Onların içinde zaten çamaşır sodası olduğunu daha önce de söylemiştim sizlere. Çamaşır sodası var. Hani o sararmayı falan aldığını söylüyorlar ya. Bakın böyle sarı. Yani şu an sarı. Yani çok fazla kullanmadığım halde ben onu en son kullandığımı bırakmışım, böyle sararmış. Bu kadar sarı. Bir de her gösterdiğim şey temiz diyorsunuz ya. Gerçekten aklım hayalim çıkıyor. Banyoda kireçleri gösterdim. Gösterdiğim halde bari kirli yerde gösterseydin diyenler. Gerçekten evinizi merak ediyorum. O banyo o kireçlerle temizse o kirliliği ben düşünemiyorum. Yani insan yaşıyor evde, daha ne kadar kirli olabilir ki? Yani ben dokunmamışım, etmemişim, bırakmışım, kirlenmiş, kireç olmuş. Ben onda göstermişim. Ne yapacağım? Katman olmasını bekleyeceğim. Yani çocuk yaşıyor evde, biz yaşıyoruz evde. Ne kadar kirli olabilir? Tuvalette de aynı şekilde, yani ne kadar kirlenmesini bekleyebilirim lütfen. Yapmayın yani, bana göre kirli bunlar.
Hani böyle aklım hayalim almıyor. Yani temiz diyenleri almıyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani bunu da buradan söyleyeceğim. Şunu da bakın çok az var. Yani dediğim gibi çok fazla kullanmıyorum. Bir de Gelibolu'nun suyu kireçlidir ama bakın bu beyaz beyaz katman zaten orada altında da var, üstünde de var. Bakın buralarında da var, şuralarında da var. Yani buralarında da oluşmuş. Yani çok fazla oluşmamış ama var. Şimdi kettle'dakini şuna boşaltayım. Kettle'ın içini göstereyim. Orada kettle'ı çok kullandığım için zaten en son beraber temizlemiştik. Sonra da bir daha temizlemedim. Bunları sıcak suyu şunun içine koyayım da onu da göstereyim. Şimdi yarıya kadar koydum da ben buraya alacağım sizde. Şunu da koyayım. Sıcak su ziyan gitmesin. Tüpü çok fazla kullanmayayım diye. Şunu da kalanını da dökmek zorunda kaldım ki içini göstereyim diye size. Bakın bunun içindeki kireç bayağı var. Yani bunun daha fazlası bilmiyorum olur mu? Hani katman şeklinde. O katman şeklinde olanları mesela ben bunların bekletme süresini söyleyeceğim sizlere. Cezvede yarım saat beklettim. Cezvede yarım saatte yumuşatmış, çıkmış gibi değildi ama süngerle şöyle bir dokununca anında gitti. Yani yarım saat herhalde etki ediyor. Yani bilmiyorum, şimdi ben de ilk defa sizlerle beraber yapacağım için, çünkü ben böyle şeylerde çok böyle heyecanlanırım. Yeni bir şeyler olduğu için, yeni bir şeyler böyle denediğim için ve hiç kimse de olmadığı için gerçekten hem detay vererek anlatırım, olabileceklerden de bahsederim. Hatta düşündüm ki karartacak mı dedim ama karartmadı. Yani ben onları yine uygulama aşamasında falan hepsini söyleyeceğim sizlere. Çünkü dediğim gibi ilk ben uyguladığım için hata yapmanızı istemiyorum. Bunlar şakaya gelmez. Eşyanız mahvolur. Bakın bu da böyle. Şimdi bu tarafa geçelim. Şu çamaşır sodasıyla onu da bir göstereyim. Ben onu sürekli göstersem de, şunu 101'den aldığımı videonun içinde de söylesem de, böyle ekrana tutsam da yine olmuyor, yine olmuyor. Bakın çiçeğin çamaşır sodası A101'den, o da dibimde diye. Gerçekten aynı şeyi söylüyorum sürekli. Bunun dışında başka çamaşır sodasıyla etki alınmıyormuş. Onu da söyledim kabin temizliğinde, banyo temizliğinde. Ona da dikkat edersiniz. Çünkü hala böyle başka yapıp da etkiyi almayanlar oluyor. Aynı çamaşır sodasıyla yapıp etki bendeki gibi oluyor. Çamaşır sodası gerçekten fark ediyor. Ben artık bunu anladım. Bu çiçeğim gerçekten çok iyi. Ondan böyle alıştım da buna. Etkisi de güzel. Ondan böyle başka alma gereği duymuyorum. Yani markasının gerçekten çiçeğim olması gerekiyor. Artık ben bu kanıdayım. Ona da dikkat edersiniz. Şöyle geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Şimdi bunlarda sıcak su var. Bakın çaydanlığı şu kadar koydum. Ama kaynatmada çok dikkat edeceğim. Çünkü çamaşır sodası ne yapıyor? Sıcakla beraber ısıyı arttırıyor ya. Ondan dolayı taşma yapabilir çünkü cezvede. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum sizlere. O yüzden hani bırakıp gitmeyin. Siz de benim gibi böyle kaynama aşamasında mesela su kaynamaya başlayacak. Çamaşır sodasını koyacağım. Ne kadar koyacağım? Şimdi buna yarıya kadar koymuşum. Cezveye Böyle yarıya kadar koydum. 3 yemek kaşığı koydum. Yemek kaşığıyla ölçüyü vereceğim. Buna da bakayım. Buna 2 tane koysak, buna 3 tane koysak tam böyle kireçlerin boyutuna gelecek şekilde yaptım. Zaten dediğim gibi kaynayacak ya. Kaynama aşamasında biraz yukarılara doğru gelecek. Onlara koyalım. Şu kettle'ı bakın yine yakından göstereyim. Kireci var. Yani oluşmaya başlamış ama o yanlar manlar bakın oralarda katman şeklinde var. Şunlar kireç. Onlar da şimdi deniyoruz. Dediğim gibi siz eşyanıza göre, yapısına göre herhangi böyle sararması olur, bir şey olur. Yani tencerelerde olur mu bilmiyorum. Bakın ben denedikçe bunları paylaşım yapıyorum. Yani böyle aklıma geldikçe yapıyorum. Buldukça yapıyorum. Haberiniz olsun yani. Her şeyi de gözünüzün önünde yapıyorum. Şimdi bakın. Şöyle yapayım da. Hatta bunu ama sıcak su. Sıcak su olduğu için hani kaynamış su bu. Bir koyduk. Hatta 3 tane koyayım. Tam dolduramıyorum. 2 koyduk. 3 koyduk. Şimdi hiç karıştırmayacağım onu. Buna da aynı 3 tane koyacağım. Kettle hatta şöyle alayım ki. Kettle'ı bu tarafta yapacağız. Şunları bir yapalım. 2, 3 yemek kaşığı koyuyorum. Tozu çok rahatsız edebilir. Kokusu yok ama ellerde yara gibi bir şey varsa, hani kuruluk tarzı bir şey söyleyeyim. Öyle bir şey de yapabilir. Ona dikkat edin. Eldivenle yapmanız gereken yerlerde eldivenle yapın. Bunları ocağa koyuyorum. Şöyle biraz kaynayınca kapatacağım. Çünkü dediğim gibi taşma yapabilir. Kaynatmak gerekir mi? Kaynatmak gerekir bence. Bakın onları böyle koydum. Koyduğunuz gibi çamaşır sodası böyle etkileşim yapmaya başlıyor. Sararmayı da şu an sizinle ilk defa deniyorum. Ama zaten dibinde şeyin olduğu yerlerde sarılıklar şu an gitmiş durumda. Bakın su sarı sarı oldu. Aspiratörü açacağım ben. Olur rahatsız eder. Hani solumayın. Böyle çok yakında da durmayın. Aspiratör onu çeksin. Bakın kettle'da koydum su çünkü soğuk suya çamaşır sodasını kesinlikle koymayın. Aspiratörle şu an konuşmak zorundayım. Çamaşır sodasını soğuk suya koyduğunuz zaman taşlaşma yapar. Bildiğiniz böyle taş gibi olur. Yani sıcak su olması gerekiyor. O yüzden buna basacağım, ısınsın. Bunlar o arada kaynamış olur. Şimdi zaten kaynamaya başladı. Şey gibi düşünün. Limon tuzu mesela hani kaynatırsınız ya çaydanlıkta. O şekilde düşünün. Kaynamaya başladığı zaman kapatacağım. Limon tozunu nasıl bırakıyorsunuz içinde kireçleri yumuşatsın diye. Onu da aynı şekilde bırakacağım. Hani bir öyle bekleteceğim. Bakın o kaynıyor.
Biraz yukarılara doğru çıksın. Şey yapacağım, hani şuralarda bakın şu kısımlarda kireçler var. Oralara kadar gelebilecek mi diye bakıyorum. Olmazsa su takviyesi yapayım mı diye düşünüyorum ama oralara kadar geliyor sanırım. Bir de bakın kararıp kararmadığına bakıyorum. Yani ona dikkat edin. Siz bir şeyi uygularken ne yaparsanız yapın ona bakın. Çünkü gerçekten eşyanızın ne yapıda olduğunu ben bilemem. Bir de kirece göre o miktar da önemli. Şimdi ben 3 yemek kaşığı koydum ama çok böyle kireciniz varsa, hani ben böyle deterjan ölçüsü var ya, 3 yemek kaşığı ne oluyor? Yarısına kadar geliyor. Onun mesela 30 gramını düşünün. 30 gram kadar da koyabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kirece göre o ayarlamayı da yapabilirsiniz. Bu çok ince tozu çamaşır sodasının, sodyum karbonat. Onu o şekilde düşünün. Bakın bunu kapatıyorum şimdi. Bu da kaynamaya başlıyor. Zaten sapsarı oldu. Bu burada bekliyor. Şu an saatime baktım. Bakayım ne kadar bekleteceğim onu diye. Koku olup olmadığını merak edenler için tekrar söyleyeyim. Koku olmuyor. Aspiratör filtresinde yağla yaptığınız zaman yağın kokusu çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bunları sürekli söylüyorum ama ben tekrar tekrar söyleyeyim. Bakın bunda nasıl? Gördünüz mü? Çamaşır sodası böyle aspiratör filtresinde yaptığım zaman da böyle beyaz beyaz katman katman olur. Ara ara şöyle yapayım. Şuraya doğru yapayım. Şuradaki sararma kararma bir şey varsa orayı da alsın. Hani şöyle mesela. Şu kısımda bayağı sararma var ya. Oraya doğru yapıyorum böyle. Yumuşatsın. Kettle'da kaynadı şu an. Kaynamaması gerekiyordu aslında ama neyse kaynadı. Onu çünkü çamaşır sodasıyla bir kere daha kaynatmam gerekiyor. Bu kaynıyor. Bunu da kapatıyorum. Aspiratörü de kapatayım. Dediğim gibi koku yok zaten. Bakın bunlar böyle bekliyor. Kettle'a gidelim. Kettle'da biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor sanırım. Çünkü limon tuzu da böyle çok doldurduğunuzda taşma yapar ya. Bakın şu an böyle. Buna kaç kaşık koyalım? Bakayım 3. 3 kaşık koyalım mı? Bakın nasıl köpürüyor. Bir dakika onu göstereyim size. Tezgaha falan geldiği zaman başta beyaz beyaz yapar. Sonra yıkayınca çıkar. O banyoda anlattığım gibi. 3 tane koydum. Şeyde cezvede yaptığım gibi yapacağım. Şimdi bunu böyle koyduk. Kapağını kapatmayacağım. Çünkü görmem gerekiyor. Taşarsa hemen müdahale edeyim diye. Bakın geliyor. Şu an kapattım.
Bakın taştı. Taşma aşamasında kireçler şuralardan çıktı. Buralara değse de bir şey yapmıyor. Çünkü ben daha önce çamaşır sodası buralara değmişti kettle'da. Oradan biliyorum. Şunu da şöyle koyacağım. Kapağını kapatacağım. Bu da bu şekilde bekleyecek. Bakın bunlar kendi kendine kaynamaya devam ediyor. Şöyle göstereyim size, bakın. Sarı sarı çıkmış oralarda. Şuraya bakalım. Bu da sanki çıkartmış gibi. Daha ne kadar oldu? 5 dakika oldu. Bakın bu böyle. Kettle'a bakalım. Dibi şöyle beyaz beyaz. O da çamaşır sodasından ötürü. Bakalım. Daha dediğim gibi 5 dakika falan oldu. Bir 10 dakika, bir 15 dakika bir bekleyeyim ben. Ona göre dediğim gibi süreyi söyleyeceğim sizlere. Her zaman söylediğim gibi. Şunu şöyle yapayım ben. Şöyle üst üste dursun. Kapağını kapatayım. Hani sıcaklıkla böyle daha çok kaynasın. Öyle düşünün. 15 dakika bu çaydanlığı oldu şu an. Bir bakacağım. İyi, şuna bakın. Çamaşır sodası içinde sarı sarı. Buralardan falan bir şeyler çıkartmış. Şuraya şöyle şöyle yapmıştım ya. Öyle öyle oradan bir şeyler çıkartmış. Bakın içinde şöyle bir sarı katman var. Yani gösterebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum sizlere. Sıcak da. Buna bakayım. Diptekiler çıkmış. Zaten bunda çok fazla kireç yoktu. Ben bunları bir bakayım. 15 dakika oldu. Yani dakika tutuyorum. Ben bunları temizlerken kettle o arada beklesin. Bir bakayım 15 dakika yeterli olacak mı? Çünkü duşakabinde ne yapmıştım? 15 dakika bekletmiştim. 15 dakikada kireçleri çıkartmıştı. Buradaki kireçleri çıkartabiliyorsa oradaki kireçleri hala çıkartırmış zaten. Yani ilk bunda yapıp orada denemiş olsaydım yine aynı sonuç olacaktı. Bakalım şimdi şunu bir dökeyim. Sararmaya bakın. Ay bakın daha hiç süngerle yapmadan. Vallahi kararma falan yok. Deterjan alayım. Güzelce durulayın. İçinde hiç böyle çamaşır sodası kalmasın. Yani doğal olsa da Allah göstermesin. Ay baksanıza ya. Saniyede çıktı bakın. Şöyle yapıyorum. Sararmada da etkisinde çamaşır sodası her zaman olduğu gibi beni yanıltmadı. Bunu çünkü ilk defa sizinle yapıyorum şu an. O da aklıma geldi. Dedim çıkartırsa bunu da çıkartır ki çıkarttı.
Bakın şuradan içine yapıyorum ya, o içindekileri de şey yapıyor. Dıştaki sararmayı alır mı? Bir yere batırsanız, böyle bir tencerenin içine koysanız da olsa, ay onları da alır. Vallahi bunu aldıysa içindekini, dışındakini de alır. Şu an öyle düşünüyorum. Bunu böyle yıkadık. Şimdi şuna bakalım. Bakın şimdi böyle. Evet, yumuşamış. 15 dakikada az kireç olsa da yumuşatmış. Az kireçleri 15 dakikada çıkartıyor da biraz daha böyle kalın kireçler var ya, onların biraz daha bekletilmesi gerekiyor. Yani kettle şu an dediğim gibi beklemede. Bir bakalım onu yarım saate tamamlayalım. Bir durulalım bakalım ne durumdalar. Ilık suyla. <laughs> Bakın. Bakayım. Hani dedim ya süngerle yaparken o kalanlar, hani yumuşatmadıkları süngerle şöyle yapınca katman gibi parça parça döküldü. Bakın bunun şu an bir süzülsün, yine göstereceğim sizlere. Şunu da yıkayalım. Baksanıza, sararmadan eser kalmadı. Şurasını bile hiç olmadan oradakileri de çıkarttı. Parça parça, hatta içine aktı. Bakayım o iç kısımdan böyle deli kısımlarına bakın. Oralarda vallahi bir şey kalmadı. Sararmada da 10 numara çamaşır sodası. Vallahi o diğer şeylere dünya para veriyoruz ya. Sarılığı alsın diye. Uygun fiyatlı sararma çıkartıcı. Yani uygun fiyatlı dediğim diğerlerine göre uygun fiyatlı. Bu da süzülsün. Kettle bakayım kaç dakika oldu. 25 dakikaya gelmiş durumda. Şu dışı bakın taştığı için böyle böyle olabiliyor ama çıkıyor. Bakayım. Şu an herhangi bir kararması falan yok. Bakın onu kontrol ede ede yapın. Mesela diyelim ki çok böyle katman var. Bir kere kaynattınız, içinize sinmedi ya. Hani benim yaptığım şekilde bir kere daha kaynatabilirsiniz. Limon tuzunda da çünkü mesela böyle katman şeklinde olanı bir kere yaptığımda etki etmiyorsa bir kere daha kaynatıyorum. O şekilde söyleyeyim. Ama bunda vallahi yıkayayım mı? Yıkayayım bakalım ya. 25 dakikada ne yaptı?
Şu an bakın böyle çıkmamış gibi duruyor ya. Süngerle yapalım bir. Ama ilk önce bir soğuk su koyayım, elim yanmasın. Bir de ben kettle'ımın yıllardır kullandığım için biliyorum. Hiçbir şey olmadığını bildiğim için ben kettle'ımı komple yıkarım. Ve bunu söylemiştim daha önceki bu parlatmada. Kettle'ı yıkadığınız zaman şu şekilde ters kurutma yapmayın. Rezistansları o zaman zarar görüyormuş. Yani yıkadığınız zaman böyle bu şekilde koyun. Sonra hemen kullanmayın. Ben iyice kuruduğunu gördüğüm zaman ben kettle'ımı kullanmaya başlıyorum. Yani yıkadığımda bir şey olmayacağını biliyorum. Siz dikkatli bir şekilde yapın. Gerçekten dikkat edin. Çünkü ben kendi eşyamı biliyorum nasıl bir yapıda olduğunu. Onu da söyleyeyim. Bakalım. Suyu tuttukça gidiyor kireç. Biraz deterjan alalım. Zaten ovamıyorum içinde de. Yani olsanız da ne değişecek ki? Kirecini olmayla çıkarsak oho ne güzel olur. Şöyle bakıyorum da süngerle hafif yaptım ya. Sanki kalmadı mı? Allah oralar buralar gitmiş. Bayağı yumuşatmış. Gerçekten bayağı yumuşatmış. Elimle bile çıkıyor. Böyle hani oraya sokabilsem size de görseniz. Şu an şu parmağımla yapıyorum. Sünger çünkü şey yapmıyor oralara. Allah gitti şu an orası. Bakayım. Gerçekten gitti. Durulayalım bakalım. Bakın bunda da şu an bu şekilde. Şuralarında çok hafif var. Onu tam ışığın karşısında göstereceğim sizlere. Limon tuzu da bazen bırakabiliyor ya böyle. Hani çok böyle katman olan yerde. Ama çoğunu çıkarttı mı? Bakın çıkarttı. Yani sünger dediğim gibi ne kadar etki edecek. Yumuşatmasa kesinlikle etki etmez. Vallahi bu da böyle. Ama bunu mecbur böyle sirkeleyip şey yapacağım. İçini kurulayacağım da öyle göstereceğim sizlere. Çünkü bunun bu şekilde durması gerekiyor. Ben onları bir kurulayım, sonuçları göstereyim. Şimdi gelelim sonuçlarına. Şimdi bu çaydanlığı öncesini yanına koyacağım. Bu sonrası. Hatta ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Yani onu yıkarken fark ettim. Yarıya kadar su koymuştum ya. Yarıya kadar su koyduğum zaman mesela kirecin olduğu yerlerde sadece işte o buharınla etki etmesiyle, nasıl diyeyim size, süngerle aldırmanız gerekti yani onu. Ama diptekileri falan hepsini çamaşır sodası kendi çıkarttı bakın. Şöyle tutayım.
Hatta 15 dakika değil. Böyle çok kireçli olanlar, ben şimdi kettle'da 25 dakika beklettim ya, aceleci davranıyorum. Hem heyecan yapıyorum ya böyle şeylerde. Aceleci davrandığım için de böyle hemen olsun bitsin diye uğraşıyorum. Taş çatlasın. Su ılınana kadar beklediğimiz zaman süngerle şöyle bir yaptığınız zaman bütün kireci alır. Yani onu o şekilde söyleyebilirim. Kireci çıkartıyor mu? Çıkartıyor. Dediğim gibi limon tuzuyla bazen kireç çıkartamıyoruz. Çamaşır sodası ki hele çamaşıra kullandığımız şu çamaşır sodası, bakın kireçleri böyle çıkarttı. Benim sildiğim kurulama izleri kalmış. Bakın bu şekilde. Şuralar, buraları da temizledi. Şu kısımlar, şuraları da temizledi. Buna çok sevindim. Baksanıza. Bu sararmayı 15 dakikada alıyor. Bunu da mesela yarıya kadar doldurduk ya. Komple doldurabilirsiniz. Mesela ocakta taşmıyormuş kettle gibi. Yani kettle'da gördüğünüz taştı ya. O durmuyor çünkü. Ben onu durdurana kadar her taraf şey oldu. Yani dediğim gibi ocakta gözetim altında yaptığınız zaman 5 dakika mesela diyelim ki kaynattınız. O ağzına kadar dolu olsun. Taşmıyor. Çünkü köpürmedi. Ona göre de çamaşır sodasını koyarsınız. Baksanıza. Şuradaki sararmayı bile aldı. Alt tarafı şöyle yaptım. Hani kaynama aşamasında şöyle yaptım ki öyle aldı. Sararmada da çamaşır sodası 10 numara etkisi. Bakın. Hiçbir yerinde hiçbir şey kalmadı. Bunun da öncesi sonrası şeklinde koyacağım. Gelelim şu kettle'a. Kettle'da dediğim gibi yarım saat değil 1 saat bekletseydim herhalde o yandaki bu kalanları da çıkartacaktı. Bir de ben de yalan yok, her zaman söylüyorum. Bakın şuraya kadar hani yarıya kadar suyu doldurdum ya. Şuralara gelmedi ya. Bakın oradaki kireçlerin dolayısıyla ne yapmadı? Almadı. Mesela diyelim ki kettle'ı kaynattınız. Şeyleri düşünüyorum. Hani daha nasıl olabilir? Mesela ağzına kadar doldurduğunuz kaynatıp ama içine de çamaşır sodasını ben 3 tane koymuştum yarıya. 6 kaşık şeklinde düşünün çamaşır sodasını. Öyle o şekilde kapağını kaynatmadan bırakın. Yine etkisi olur. Çünkü dediğim gibi çamaşır sodası sıcak suyla kaynama yapıyor. Bakın bunun da içi şu şekilde. Hatta bakayım nerede? Bakın şurada çok hafif bir kaldı şurada. Gözüküyor oradan. Onu göstereyim. Ama dipler mipler tabii ben kuruladığım için leke leke olmuş. Dipler falan. Bu nasıldı? Öncesinin yanına koyacağım. Bu da bu şekilde. Çamaşır sodası çıkartmak zorunda değilsin yani. Ben sadece seninle yapılabilecekleri gösteriyorum. Yani çıkartmasaydı çıkartmazdı. Gerçekten çıkartmazdı yani. Ama çıkartıyor. Bakın bu da bu şekilde. Banyodaki kireci dediğim gibi sadece elimin değeceği kadar sıcaklıkta bir sıcak suyla çıkarttıysa bunları Hayli hayli çıkartır diye düşünmüştüm ki yine yanılmadım. Yani dediğim gibi süreleri sadece kendi kirecinize göre ayarlamanız gerekiyor. Benim gibi aceleci davranmayacaksınız. O şekilde yaparsanız, çünkü cezvede yarım saat, yani o ara oyalandım. Yarım saatin nasıl geçtiğini anlamadım ama bunları beklediğim için nasıl böyle hani bekle bekle sanki şey oluyormuş gibi. O yüzden hani bekletin. Bir saat bekletin. Tam böyle çıkartsın her şeyi. Yani sizin süngerle bir şey yapmanıza bile gerek kalmasın. Ama süngerle mutlaka yıkayın. Hani o deterjanla alın ya da ne yapın biliyor musunuz? Çamaşır sodasıyla yaptıktan sonra, duruladıktan sonra ne yapın? Limon tuzundan sonra da onu yapıyorum. Normal su koyup bir kere de öyle o şekilde çalıştırıyorum ki içinde herhangi bir şey kalmasın diye. Bunda da yapabilirsiniz. Hatta ben şu kurusun, hani şu su akmaları bitsin. Ondan sonra kuruduğundan emin olduğum zaman su doldurup içine o şekilde kaynatacağım ki yani dediğim gibi aralarında maralarında hiçbir şey kalmasın. Yani deterjan da kalmasın, çamaşır sodası da kalmasın. Yani onlara dikkat edersiniz. Eşyanıza göre lütfen hareket edin. Baktınız ki kararma oluyor, bir şey oluyor. O zaman dediğim gibi o sizin eşyanıza uygun olmuyor. Onlara çok dikkat edersiniz. Valla ben gösterebildiğim kadarıyla yine gösterdim. Buldukça bu çamaşır sodası ile ilgili bir şeyler sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur böyle düşünenler için, kafasına takılanlar için. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.